Sevgiden başkasına demezdim Allah. Gönül kazanırdım yıkmazdım billah. Her insanda vardır Kabe Beytullah. Onu ben yıkmazdım över giderdim. Seveni sevene sarardım ezel. Gönül bir eyleyen sevendir güzel. Cal sevmezse gökte değildir güzel. Her yaraya merhem çalar giderdim. Yetmiş ikiyi kaldırdım aradan. Yetmiş üçten ders verirdim sıradan. Elli yedi bin aşıkları üleden bülbül gibi kumaş dokur giderdim. Dini ayırmazdım tek bir eylerdim. Kılıç kama koymaz yasak eylerdim. İnsanı birbirine hak eylerdim. Cahilliği ilme sarar giderdim. Arap dili değil, Kürt dili değil, gavur dili değil, fert dili değil. Işık ruhal eğil, kulluğa eğil. Kul oldukça şahlık alır giderdim.